Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle kitap tanıtımları yapacağım. Kendime aldığım kitapları sizler için de önereceğim arkadaşlar. Bu kitapları TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldım. Bilindiği gibi 2-10 Kasım arasında TÜYAP Kitap Fuarı devam etmekte. Ben de oraya gittim, gezdim. Birçok yayıncılığı gezdim arkadaşlar. Genel olarak bu kitapları aldım. Klasik eserleri aldım. Sizler için önereceğim. İlk olarak bilindiği gibi Dostoyevski'nin Suç ve Cezası. En önemli eserlerden, klasik eserlerden Rus edebiyatının bilinen yazarı Dostoyevski'nin Suç ve Cezası. Bunu daha önceki süreçlerde 2-3 sefer okumuştum. Şu an yeniden okuyacağım. Aldım. Hasan Ali Yücel'in çevirilerinden İŞBANKASI Kültür Yayınları eseri. Fiyatı 20 lira arkadaşlar. %25 indirim vardı. Genel olarak kitaplarda %25 ile 30 arası indirim var. Yayıncılıktan yayıncılığa değişiyor. Her yayıncılığın en az %25 indirim var arkadaşlar. Suç ve Ceza tavsiye ederim. Klasiklerden. İŞBANKASI Kültür Yayınları'nın eseri 680-690 sayfa gibi bir eser. Bu şekilde. Diğer eserimiz Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Victor Hugo bilindiği gibi en önemli eserlerinden biri. Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Yine İŞBANKASI Kültür Yayınları 80-90 sayfalık bir kitap. 10 TL fiyatı var. Bunu da aldım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Victor Hugo'nun birçok eseri var. Ben bunu aldım. Okumanızı tavsiye ederim. Diğer eserimiz Babalar ve Oğullar. Turgenyev'in eseri. Rus yazarının Turgenyev'in Babalar ve Oğullar eseri. Yine İŞBANKASI Kültür Yayınları. Kaç sayfa bakıyoruz? 260 sayfa gibi bir eserimiz var. 14 lira bir fiyat var. Tabi indirimli. Bunlar normal kitap fiyatları arkadaşlar. Yani indirimli fiyatları yansımamış fiyatları. Babalar ve Oğulları Turgenyev'in eseri. Bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Klasiklerden Turgenyev. Diğer eserimiz Nietzsche'nin eseri arkadaşlar. Nietzsche'nin Böyle Söyledi Zerdüşt veya Böyle Buyurdu Zerdüşt de şeklinde de satılıyor. Yani bu şekilde yazmışlar kitabın adını. Böyle Söyledi Zerdüşt. Yine İŞBANKASI Kültür Yayınları Hasan Ali Yücel'in tercümesi olan bir kitap. Kitabımız yine 330-340 sayfalara yakın. 18 lira birim fiyatı var. İŞBANKASI Kültür Yayınları genel olarak %25 indirim var. Bütün kültür yayınlarında. Tavsiye ederim arkadaşlar. Nietzsche Böyle Buyurdu Zerdüşt. Nietzsche Ağladığında birçok eseri var. Ben bunu seçtim. Bunu okumak istiyorum arkadaşlar. Siz de Nietzsche'nin farklı eserlerini de okuyabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Franz Kafka'nın eseri Dönüşüm.
Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı eseri yine İŞBANKASI Kültür Yayınları, hikaye tarzında bir eser arkadaşlar. Toplamda bir 70-80 sayfalık bir hikaye. Bir adamın böceğe dönüşmesini anlatıyor. 6 lira birim fiyatı var. Güzel bir eser, okumanızı tavsiye ederim. Bir günde bitirilebilecek bir hikaye tarzında eser. Bir adamın böceğe dönüşmesinden bahsediyor. Almanca aslından çevrilmiş arkadaşlar bu eserde. Geldik Gustave Flaubert'e. Madame Bovary adlı eseri. Gustave Flaubert'in Madame Bovary adlı eseri arkadaşlar. Yine İŞBANKASI Kültür Yayınları. Birim fiyatı 16 lira. Genel olarak kitabımız 380-390 sayfa civarında bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine Goethe'nin eseri Genç Werther'in Acıları. Bilindiği gibi Alman yazar Goethe'nin birçok eseri var. Ben Genç Werther'in Acıları adlı eserini aldım arkadaşlar. Bayağı tanınmış bir eseri. Yine 130 sayfaya yakın bir eser. 12 lira birim fiyatı var. Tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali adlı eseri. Bu eseri okumaya başladım arkadaşlar. İŞBANKASI Kültür Yayınları'nın eseri yine aynı şekilde 130 sayfa, 10 TL birim fiyatı var. Arkadaşlar Direktör Ali Bey Duyun Umumiye Müfettişi. Bu müfettişlik için görevlendiriliyor. Çeşitli yerlere gidiyor. Gezdiği yerleri anlatıyor. Bir nevi seyahatname tarzında gezdiği her yerin özelliklerinden bahsediyor. Bu tarz bir eserimiz. Bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Jack London Ateş Yakmak. İŞBANKASI Kültür Yayınları, İngilizceden çevrilmiş arkadaşlar. 8 lira birim fiyatı var. Jack London bildiğiniz gibi Amerikalı Jack London. Kısa bir hikaye tarzında, 60 sayfalık bir hikaye tarzında eser. Bunu da önerdikleri için aldım. Oradaki arkadaşa kitap önerebilir misin dedim. Bunu önerdiği için Jack London'ın Ateş Yakmak eserini aldım. Yine Franz Kafka'nın en önemli eserlerinden biri Dava arkadaşlar. Almancadan çeviri Dava kitabı. İŞBANKASI Kültür Yayınları'nda 14 lira birim fiyatı var. Genel olarak 220 sayfa gibi bir eser. En önemli eserlerinden biri. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Franz Kafka'nın Dava eseri Almancadan tercüme edilmiş. Ve son kitabımız Tolstoy arkadaşlar. Tolstoy, Rus edebiyatının realizmle ilgili en önemli yazarlarından biridir arkadaşlar. Birçok eseri var. İnsan Ne ile Yaşar? Bu eserin adı İnsan Ne ile Yaşar? Yine Hasan Ali Yücel'den Rusçadan çeviri arkadaşlar. Bir 80-90 sayfalık bir kitap. 80 küsur sayfalık bir kitap. 10 lira birim fiyatı var. Birçok eseri var arkadaşlar. Sadece Tolstoy'un bu eserini okumanız, bunu da okuyabilirsiniz. Birçok eseri var. Diğer eserlerini de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar. Önerebileceğim kitaplar. Önerilerime değer veren arkadaşlarım, kardeşlerim okuyabilir. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz, altına yorum atarsanız çok memnun olurum. İyi günler diliyorum.